Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni çıkan maç başlıyor sporcu kartı iki bin yirmi üç açacağız. Bundan bir hologramlı kart, on dört, on dört tane normal kart çıkıyor. Şu kartlardan. Hologramlar bunlar. Hadi hemen geçelim. Paketi açtım. Şöyle paketi yanına koyalım. İçinden bir tane aldım. Sırayla sırayla. Şöyle bir Friends diye bir şey. Burada da Sancho çıktı. Hepsini çıkartalım. Nereden açılıyor? Ha. Maradona çıktı arkadaşlar. Holo-, hologramlı kart. Çok güzel. Lan Ferdi Kadıoğlu ve Kevin De Bruyne çıktı. Kenara koyalım. Oliver Kahn ve Arda Güler çıktı arkadaşlar. Çok şanslıyım. Donnarumma ve Ederson. Neuer. What? Mickelson. Ne oluyor? Son. Cengiz Ünder. Ve son kartta Neymar ve Cancelo çıktı. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.